Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. Spooky, scary skeletons send shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons.
Oyun Katili kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir soru cevap videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ne zamandır yapmıyorum. Yaklaşık 4 aydır falan yapmıyorum. İlk soru nasıl olacağını bilmiyorum. Yani ne zamandır zaten yapmıyorum. Hiç kimseye söylemedim. Hikaye de yapmadım. Biraz karıştırdım herhalde ben. Hiç kimseye söylemedim dedim ama birkaç kişiye söyledim. Dedim ki YouTube videosu için bana soru sor. Kırmızılar sordular. Yani ama bazıları abarttı. Bayağı da abarttı. İlk soruyla başlayalım direkt. En sevdiğin Türk dizisi? Benim en sevdiğim Türk dizisi Çukur'du. Başka da olmadı. Şimdi birkaç tane izliyorum ama Aşk İntikam falan. Onları da ara ara izliyorum. Sen Çal Kapımı kaçırmıyorum. Niye? Sen Çal Kapımı. Çünkü Hande Erçel var. Hande Erçel en sevdiğim oyuncu olduğu için bayağı da bayılıyorum ona. Çok hayranım bildiğin ona. Ama güzel. En sevdiğim dizi Çukur. Başka da yok. Yeni soruya geçelim. Arkadaş demiş ki en seksi yerin neresi? Bakayım. Evet. Karnım. Karnıma çok fazla bakıyorum. Kasım, bayağı kaslarım var. 6 tane. Mükemmel. Çok fazla da çalışıyorum. Ama biraz yoruyor yani. Onlar yapınca bayağı da yoruyor. Karnım. Onu söyleyeyim. Yeni soruya geçelim. Öyle soru sorma ya. Utanıyorum ya. Korona oldum mu? Oldum maalesef. Eskiden, bayağı eskiden herhalde okullar tatil olmuştu. Bütün aile grip olmuştuk herhalde. Evet, bütün aile grip olmuştu. Grip değil demiştik falan. Ablam hasta oldu, ben hasta oldum. Bütün aile yani 7 gün, 7 gün mü, 8 gün mü hasta kaldık. 7 gün, evet, 7 gün hasta kaldık. Ama annemle babam biraz geç oldu. Yaklaşık 10 gün falan hasta kaldılar. Sonra da iyileştiler.
Yeni soruya geçelim. Yani korona olduk ama test falan yapmadık. Yeni soruya geçelim. Kaç ben böyle konuşuyorum ya. Şimdi dili şeyeceğim. En iyisi sesimi yükselteyim. Kaç yaşındayken aşık oldun? İlk aşık olduğum zaman 10 muydu, 9 muydu, öyle bir şey. Yok la, 9 değil de 10'du. Sena, ondan başka hiç kimseye aşık olmadım. Arkadaşım, ilk önce arkadaş olarak tanıştık. Sonra da kardeşim gibi oldu. Kardeş olduk. Kardeş gibi olduk. Sonra da ne bileyim, o bana açıldı ama bayağı geçti. İstanbul'a taşındık. O da Hatay'da kaldı. Konuşuyorum ben ara ara. Ya şimdi bunlar muhabbetleri açmayalım ya. Kapatın bunu. Yine soruya geçelim. Niye anlatıyorum ki? Söyleyeyim yaşım kaçta olduğunu, vazgeç işte. Yeni soruya geçelim ya. TikTok'a ne zaman başladın? Çok kişi bana soruyor zaten bunu. Çok fazla sordunuz ve cevabını vermiştim eskiden. Tekrar soruyorsunuz. Zaten çoğu kişi biliyor. Eskiden 2018'de bir tane hesap açmıştım. O hesap çalındı. Sonra yeni hesap açtım. Yeni hesap açtığımda bayağı takipçim yoktu. Sıfır takipçim vardı. Allah'a şükür şimdi 8K takipçim vardı. Eski hesabımda yaklaşık 12K vardı ama şimdi düşüyorlar. Çünkü video atmıyorum. Zaten hesabım çalınmıştı. Bir de almıştım bir kez onu ama tekrar çalındı ve şifreyi unuttum. Bayağı bir şeyler oldu. Oyun Katili 2 diye yapmıştım eskiden aldığımda, bayağı bir olay oldu. Son yani başladığım tarihi şimdi göstereceğim ben size fotoğrafla. Aha bu. 2019 yazıyor ama 2018'de başladım. Bayağı video silmiştim eskiden. Bayağı çünkü yaklaşık 2-3000 falan videom olmuştu. O yüzden silmiştim nedense. Yani ne bileyim, hatırlamıyorum neden sildiğimi. Neyse, yeni soruya geçelim. Kardeşim sen N'yi ve E'yi karıştırmışsın. Abi en sevdiğin insan kim yazmak yerine abi ne çok sevdiğin. <laughs> Neyse. En sevdiğim insan benim annem. İkinci arkadaşım. Üçüncü de yok ya. Üçüncü ne bileyim, şimdi sıralayacağız falan da. Birinci annem, ikinci Arkadaşım üçüncü diye düşünürsek yok ki. Ronaldo olabilir. <laughs> Yok la. Ne bileyim, Ronaldo olabilir. Ne bileyim. Yeni soruya geçelim. Abi aşık olduğun birisi var mı? Şimdilik yok. Niye dersen çünkü Sena'dan başka hiç kimseye aşık olmadım ben. Zaten gelse de aşık olmam. Zaten dediğim gibi Sena'dan başka hiç kimseye aşık olmam ben. Yine soruya geçelim. Nasıl uzaktan gol atabiliyorsun ya? Yani bilek var kardeş. Bilek var. O kadar uğraşıyoruz ama boşuna uğraşıyoruz çünkü beğenmiyorlar. Keşfete düşmüyor bayağı. Bu aralar bayağı hiç keşfete düşmüyor. Ne bileyim. Yeni soruya geçelim. Yani bayağı uğraşıyorum uğraşıyorum ve oluyor. Yeni soruya geçelim şimdi. Kaç tane sevgilin oldu? Yani benimle niye uğraşıyorsunuz oğlum ya? Niye uğraşıyorsunuz? Yani hep bütün sorular böyle. Bütün sorular böyle. Şey de şey, şey de şey. Başka bir şey sorun ya. Neyse sorayım. Söyleyeyim ben onu. Sıfır. Hiç olmadı. Bir sene yok la. Bir sene ona aşık oldum ama açılamadım falan. Başka yok. Zaten şunu da söyleyeyim. Yaklaşık 30 tane mi? Evet. 4. sınıftan şimdiye kadar 8'e kadar yaklaşık 30 tane kız bana açıldı, söyledi çıkarmalıyız falan filan. Ben de elim tersiyle dedim ki hayır olmaz falan dedim ve yolladım. Yaklaşık 30 tane. Evet, 30 tane oldu. Hiçbiriyle çıkmadım. Zaten de istemiyorum. Yeni soruya geçelim. O kötü bir şey yazmış. Yani P ile başlıyor, O ile bitiyor. İzlemiyorum. Zaten de izlemeye gerek yok. Yine soruya geçelim. Yani niye uğraşıyorsunuz ki böyle şey sorulara? Niye merak ediyorsunuz ki? Anlamıyorum ki. Yeni soru hadi. Sana 2 milyon M yazmış. 2 milyon para versem benimle, tövbe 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 ya Resulallah. Sen benim aklımı bağışla ya Resulallah. Sen bana yardım et. Yok. Hayır. Yani niye benimle uğraşıyorsun ki? Hayır. Bunu yazan erkek değil de kızdı. Boş boş şeyler soruyor. Başka soru soracağına mal şeyler soruyor ya. Hayır. Son soru ve videoyu kapatıyorum. Yani saçma şeyler soruyorsunuz harbiden ya.
Ronaldo mu Messi mi diye sormuş kardeşim. Messi'yi hiç sevmiyorum. Berbat çünkü bu oyuncu benim için. İyi oynuyor ama ben hiç sevmiyorum. Ronaldo daha iyi. Benim için Ronaldo. En sevdiğim oyuncu Ronaldo. Video bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Man.
Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons.